Akılda tek bir soru. Hikmet Nagihan'a nasıl bir teklifte bulundu?
Nagihan'a kötü bir söz söylesem, yanlış bir şey yapsam o an ortalığı yıkar Nagihan, yıkar.
Yani ben şimdi kimse adına kesin konuşamam.
Ben de Nagihan'a çok fazla güvenemiyorum bu konuda.
Şahitlerim var dedi. Bekliyorum o şahitleri.
Bana etmiş olduğu yanlış teklif ne ona yakışacak ne bana yakışacak. Konseyde konuşmak istediğim çok konular var. Kendisi bile şok olacak.
İletişim ödülü hangi takımın olacak? İki takımı da farklı büyüklükte ödüller bekliyor. Nisa'nın hızlanması lazım.
Yukarıya demek ne demek? Çünkü aşağıya.
Berkan atladı, Batuhan atladı. Aynı anda çıktılar platforma. Hırslılar ve istekliler ama birbirlerine karşı artık oynarken eskisi gibi değiller. Daha istekliler, daha hırslılar.
Ne anlatıyorsun ya? Abicim ne kadar ayıp konuşuyorsun ya.
Ayşe, Nisa hemen arkasında. Bir drift yarışması izler gibiyiz. Dur.
Hayır dur dur.
Uzan.
Bırak.